Yüzüm gözüm nasıl oluyor? Ay çok komiksin. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı destekleyip abone olursanız çok sevinirim. Bugün yine bahçelerdeyim. Hava çok sıcak. Gerçi şurada bir şey buldum. Gölgelik bir yer buldum. Bugün burada ne yapıyorum? Burada böyle bir kuyu kazıyorum. Bayağı bir derin yapacağım bunu. Ee, burada bir torf yapacağım. Yani e, bahçedeki bu yeşillikleri, e, mutfaktaki atıkları. Ben yıllardır zaten mutfaktaki atıkları e, bahçede e, hep bir kuyu kazıp onun içine atıyordum. Orada e, gübre oluyordu. E, çiçeklerime, saksılarına şey oluyordu, toprak oluyordu. Şimdi tarlada, bahçede burada derin bir kuyu kazacağım ve yine atıkları bunun içine doldurup e, bekleteceğim. Torf yapacağım. Sonra e, işte ben bahçede suni gübre kullanmıyorum. Tamamen doğal gübreler kullanmak istiyorum. İşte torfumu da yapıp yine bahçede kullanacağım. Çiçeklerimde kullanacağım. Vesaire gibi. E, bunun için de tabii biraz çalışmak lazım. Çalışmadan hiçbir şey elimize gelmiyor. Evet, şimdi başladım işte böyle bir kuyu kazacağım burada. Bu genişlik, hatta biraz daha genişletebilirim. Ben kürek almayı unuttum ya. Bir gelip küreği getirebilir misin bana şey havanı? Eğer küreği getirirsen. Evet. Bahçede çıkan taşları da değerlendiriyorum. Taşları atmıyorum. İşte taşları şöyle kenarlara diziyorum. O da hem görsel hem de e, şey e, yaptığımız ürünlere basmıyoruz. Öyle bir şey var. Evet. Bu şekilde. Şimdi bir kürek lazım ki. Ama onunla olmuyor. O çok kalın. Bak. Bununla zor oluyor. Zor. Kürek gibi olmuyor. Ama bunlar... Ay. Evet. Bugünkü etkinliğimiz, bahçedeki işimiz bu. Bunu yaparsam çok çok iyi olacak. Orayı da göster. Evet. Evet. Evdeki atıkları evdeki atıkları getirdim. Şimdi buraya dökeceğim. Toprak koyacağım üzerine. Sonra üzerine başka şeyler, yine toprak koyacağım. Böylece bunların burada çürümesini sağlayacağız. Aa, Hemen atalım, kapatalım üstünü. Tavukların altındaki talaşları da bu duman şey, kireç. Çok olmuşlar. Yaprakları da koyalım. Evet. Yağmurlar yağarsa şu tarafa çeksene. Yağmur yağarsa daha çabuk çürür tabii ki. Çok sıcak. Kapattık. Şimdi burada bunlar çürüyecek. Attığımız o mutfak atıkları çok güzel gübreye dönecekler. Ve toprak. Tabii ki gübreli toprak olacak. Oy. Dur şöyle biraz. Evet arkadaşlar. Çok sıcak, çok bunaldım. Ben eve kaçıyorum. Bahçedeki mesaim doldu. Bugün gerçekten sıcak. Serinde gölgedeyiz. Gölgede bile terliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, bende kalın. Abone ve desteklerinizi bekliyorum.